Böyle gurur dolu bir yirmi üç yıl diyorlar ya, sadece birkaç şey örnek vermek isterim. Maliye Bakanı daha bir hafta evvel borcun yalnızca aslını değil, faizini de borçlayarak, borçlanarak ödeye, ödeyebildiklerini itiraf etmiştir. Yani yirmi üç yıl sonra A K P'nin memleketi getirdiği nokta dış borcun yalnızca aslını değil, faizini de borçlanarak ödeyebilen bir memlekettir. Ve Mehmet Şimşek iki bin yirmi altıda bunun zirveye çıkacağını, sonra yavaş yavaş yüzde üç buçuktan yüzde üç nokta üçe ineceğini, faizin milli gelire oranını söylüyor. Mesele bu kadar acıklı bir durumdadır. Diyor ki Erdoğan bugün, biz kaynaklarımızı faize değil yatırıma sevk ettik. Ya insan bu kadar mı verilerle yabancılaşır? Yalnızca iki bin yirmi altı yılı bütçesinde faize iki trilyon yedi yüz kırk iki milyar T L kaynak ayırıyorsunuz. Buna karşılık milyonlarca çiftçiye, üreticiye, tarım sektörüne ayırabildiğiniz bütün kaynak yüz altmış sekiz milyar lira. Başka bir deyişle faize ayırdığınız para, tarıma ayırdığınız paranın on altı buçuk katı. İnsan bu kadar gerçeğe aykırı sözleri söylerken hiç olmazsa biraz tereddüt eder. Gerçeğe aykırı sözlerin bu kadar pürüzsüz söylenebilmesi gerçekten psikolojik bir durumu yansıtmaktadır. Ayrıca söyleyelim, üç yıldır bir dezenflasyonist program uyguluyorsunuz. yüzde otuz sekizden yüzde otuz üçe düşürebilmişsiniz enflasyonu. Dünyada enflasyon liginde beşincisiniz. Konkordato rakamları iki bin yirmi üçte bin beş yüz on altı iken bu yılın ilk dokuz ayında dört bin dört yüz kırk ikiye çıkmış. İcradaki dosya sayısı yirmi beş milyonla rekor kırmış. Her ay dokuz yüz bin yeni dosya geliyor. Bunların karşısında motorlu taşıtlar vergisini bir daha alırsınız, K D V'yi artırırsınız.